Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle Salih hani şu söylemiş. Ya dur dur dur. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum, Mortis Gameplay. Bu arada açtınız mı şuradaki Ultra Mega kutu? Şurada Ultra Mega kutu oluyor. Ee, ben açtım. Bakın ne çıktı. Aşkım çıktı benim. Aşkım çıktı. Mortis'im çıktı benim. Aa! Mortis'im çıktı. Bir de ne çıktı biliyor musunuz mu? Tahmin edin ne çıktı. Tabii ki de. Crow nerede? Mega Crow. Mega Crow çıktı. Yanlış duymadınız. Vay ya, şu an çok götüm kalktı benim. Acilen bir maç Mortis atmam lazım. Ne diyor lan bu? Salih hani şu söylemiştin ya camide okulun adı. Okul. Vay ya, bu çocuk harbi mal ama neyse. Oynayalım. Şarkı açayım mı? Dur açıyorum. Ah gönlüm.
Selfie hem polislere poz ver. İşlerim kırık, kalbimde yaralar. Dert biraz para ver, desem de paralar. Sertleştirir seni her çile çalış ders.
Amına koyayım bunlar ne? üç, iki, bir. Sikici Salih. Olsun be! Colt! <laughs> Adamlar var ya ebesini sikiyor. Ah! Ah! Sikici Salih. Sikici Salih bunu da sikti ve golünü attı. Ah! Bir kupa Mortis is back. Bu ne amına? Ananı satayım. Sikildik arkadaşlar. Ee, Allah rahmet eylesin diye.
Semtin hızlı çocukları, asla durmayanları, duygusalları ve ağır takılanları kulak mahalle çalmacası.
Allah rahmet eylesin bize. Amin. Allah bin rahmet eylesin bize. Amına koyayım, ilerlemiyor.
Türkçe en iyi parçalarına kulak vermek istersen tıkla şimdi Spotify'da dinle.
Aha.
Motherfuck.
Fuck.
Amsterdam motherfuck.
Amını sikeyim. Sen. Aa, amına. Papa mep bani uçlay parşalga bani times maske eldiven ba. Chatten korkak adamdım hani o ben her zamandır.
Prada, gözlük siyah ve beyaz Prada. Çakal kasa ve
Pas amını siktim pas at amını dilini siktim onu orospu çocuğu ananın amını sikeyim. O ananın amını var ya bir sikerim senin. Açmıyorsunuz pas orospu çocukları.
Şişesi sıfır mega.
Helal lan.
Koka.
Aptal gerizekalı aptal bir de master olmuş. Yeteneksizsiniz oğlum siz yeteneksizsiniz. Sizi böyle sikeriz. Hokka duman hokka. Atacağın ultiyi sikeyim.
Wow, siktir git.
Ananın amını sikeyim ne atıyorsun basıyor.
Rotterdam, Almanya dindirdik, dindirdik lan siktir git. Lan siktir git seni vasat. Radyoda Cefret altta Passat. Sen rap yapma yap alsat. Seni dümenci seni vasat. Wow, kafam hep perişan.
<laughs> Amını sikeyim lan ya. Ulti ne besliyorsun? Ananı sikeyim senin.
Amsterdam fuck. Rotterdam fuck. Arabi
Haş haş hokka. Hokka duman hokka. Arabik bir sonda vın vın onda hayat.
Haş haş koka. Koka
Amını dilini sikeyim.
İbre sonda vun vun.
Vın onda hayat.
Siktir git.
Oğlum bir de master olmuş lan yeteneksiz. Amını Puna elli altı. Oo. Vay siktik domattık resmen. Tabii ben herkesi siktim. Bak bak. yedi beş. Amını siktim bot.
Rak, Eren,
What yana he he b boki ye y ra baka ben gözüm he he he.
Bro, şap, gada, nak, before, trap, vakit geçer, gel, sal, lana, rak, trap, geri, dön,
Amını siktiğimin botu altmış bin kupa utan lan. Lakama diba dalama biter dalama beatler beatler dalama burada bisiklet git lan.
Basını tizini midini bilmem, eceler geçerim alayı Hedefi seçerim elimde pimler, bir gün
Bilmem iki kişi izliyor lan. Bilmem. Yükseli ilmem. Amını sikeyim orospu çocuğu. Ananın amını sikeyim senin. O ananın amını sikeyim. Birden. Treni ananı sikeyim. Kasma internet. Gel amını sikeceğim gel.
Kardeşler için,
Gel amına kodumun orospu. Zenci amını siktimin orospu.
Değil şöhret para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biraderim Zencilerin işi.
Amına kodumun orospusu.
Kardeş abi birader ve
Rakip olarak bul dengini.
Sen de biliyorsun bizi kasları biçim nigga ben de trap müzik hastalık işi. Hastalık işi, hastalık işi. Hemen değil bu bir hastalık işi.
Ya ananı sikeyim senin ya, ananı sikeyim ananı. Amına gökten sikeyim amını annenin. Annenin amını sikeyim. Neyse. At lan amını sikeyim. At at amını sikeyim. İnternet kasıyor bir de dislike atma amını sikerim. İki kişi hangi engelli izliyor? At amını sikeyim ne olsun. Yaklaştırmıyor ki adamlar. Ee siktim. Hadi şimdi sizi bir sikeyim de. Kasma internet kasma. Embesil internet. İnternet kasıyor yoksa sikeme ben onu. Hop kardeşlerim için bu hep biladerim için hep zencilerin işi amını siktimin orospuları çocuğu ananızın amını bir sikeyim. Ananızı amına bırakıp amını sikip orospu çocuğu sizi sikeyim. Hastalık işi. Ana babam için var, hatunum için ananın amını sikeyim yuh. Amına kodum. Oğlum tamam için. Ya götüm kaşından bana. Akto, çakal akto. Ananın amını sikeyim orospu Charlie. Charlie miydi lan bunun ismi? Yokmuşçasına yine göre hep başkasına hoşuna mı gidiyorum sadece sana zoruna mı gidiyor? Bırakın gelsin çek çek bebeğim her şeyi çek çek gel her şeyi çek. Amını sikeyim orospu çocuğu. Tutuldu bu ne demiş yani hiç herhalde hiç fark etmeden amını sikeyim. Sus pus. Dur mesela playlistimi ayarlayayım. Dostların da gider, sevdiklerin gider, bir başına edersin ve kalırsın yeter. Ananın amına, boyu sokayım. Wow!
Ananızı siktiklerim, oynayın lan. Ya orospu çocuğu, bana gelene bak, bana gelene bak. Ananızın amını sikeyim Supercell. Amını sikeyim. Ya siktirin gidin, embesil misiniz lan? Embesil orospu çocuğu, ananın amını sikerim seni söz. Aa! Öldür şunu, öldür şunu. Öldür, amını siktim. Amını siktim. Öldü, öldü, öldü. Öldürmezseniz o bizi sikecek. Amını siktiğimi. Bak bu Kenji'nin babaannesi sikilmiş ha. Bak tam bir sikilmiş babaannesi. Ha sikildik. Oğlum ne hiper şarj yaptın? Ya ananızı sikeyim ya. Ananızı sikeyim ya. Ananızı sikeyim sizin. Ananızı sikeyim varsa ananız varsa sikeyim. Orospu çocuğu Kenji. Kenji anneni sikmişim ben senin ha. Nita ananın amını var ya, ananın a- Dynamike. Babaanneni yedi ceddini sikeyim Dynamike. Amını siktiğimin orospusu. Ananı siktiğimin orospusu. <sighs> Senin beynini sikeyim. Amına kodumun oğlu. Amını siktiğimin oğlu. Amını siktiğimin oğlu. Babaanneni sikeyim senin. Babaanneni babaanneni. Amına kodumun Dynamike'ı. Orospu çocuğu, sana hakkım helal değil lan. Amını siktiğimin oğlu. Senin yedi sülaleni sikeyim. Amına kodumun oğlu. Amını siktiğimin oğlu. Amını siktiğim çak. Çek amına kodum çak. <laughs> Çıksana amını siktiğimin orospusu. Çık çık. Ananın amını sikeyim. Ananın amını sikeyim. Orospu çocuğu misin? Senin ananı sikeyim tamam mı? Senin ananı bir sikeyim. Amını siktiğimin orospusu. Amını siktiğimin orospusu. Amına soktum.
Love hurts. You will too.
Defeat!
Orospu çocukları ya. Orospu çocuklar. Annenizin amını sikeyim sizin. Annenizin amını sikeyim. Amını siktimin orospusu lan. Gel amını sikeyim gel. Gel ananı sikeyim illa gel gel. Ananı sikeceğiniz sikeceğiniz illa. İlla ananızı sikeceğiniz bana orospu çocukları. Bak amını siktimin yetisi mi? Bak ne yapıyor, oynamayı bilmiyor. Gram oynamayı bilmiyor. Ebesini siktimin orospu çocuğu. Oynamayın, oynamayı bilmiyorsanız oynamayın diyorum. Amınızı siktiklerimin orospu veletleri. Aa, amına kodum az kalsın atmasaydı seni bir sikerdim bak burada. Ben randomlarla girmeyeceğim bir daha. Ebeleyi sikilmiş bunların ha. Ebeleyi sikilmiş, sülalesi sikilmiş. Bak amına kodumun fengi. Ne yapıyor? Amını siktimin fengi. Amını siktim. Amına kodum gel lan şuraya bak sikeceğim şimdi sizi ha. Bir daha randomlarla girmeyeceğim ya. Amına kodumun vallahi ya. Yemin ediyorum vallahi Allah çarpsın vallahi. Amınızı sikeyim. Amınızı sikeyim. Amını sikeyim. Yeti yeti ne yapıyorsun amına kodum, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? <laughs> Tam orospu çocuklar var ya, yemin ediyorum tam orospu çocukları bunlar. Orospu çocuklar, orospu. Anneleri sikilmiş bunların. Anneleri sikilmiş bile ben sikeceğim annelerini şimdi. Amına soktuklarım. Aa, aynen ne yapabileceksin dibine gelince amına kodum ne dönüyorsun lan? E beni sikerler böyle. Bak sana bak orospu obez, obez seni obez. Atamını siktimin orospusu. Ah. Ah. Bu Dynamike'ın anasını sikeyim ben anasını. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Hakkım ayağım zıkkım olsun lan. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.